Bütün şimdi bu konuları bir uzmanla, İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Osman Öztürk'le konuşacağız. Selamlar, hoş geldiniz yayınımıza Sayın Hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, iyi bayramlar Zeynep.
Çok teşekkürler, iyi bayramlar. Ee, şimdi gördünüz bayramlar tabii e, konusunda müthiş bir e, doluluk e, konusu fotoğraflarla tabii çoğu kez gördük. Ama sosyal medyadan paylaşılan bu fotoğraflar hiçbir duyarsızlığın olmadığını gösteriyor gerçekten de. E, mutlaka ve mutlaka belki Sağlık Bakanı iyi niyetle o uyarısını yapıyor ve de sizler yapıyorsunuz. Ama bu konuları aldırmayan bir toplum var maalesef. Ne düşünüyorsunuz?
E şöyle hani süreci çok geri götürmeyelim ama Mart'tan itibaren başlatırsak o zaman ilk vaka on bir Mart'ta çıktı ve uyarılar başladı, bir takım önlemler başladı. O zaman toplumun aslında bu uyarılara katılımı, uyması, disiplini çok daha yüksekti.
Evet.
Ama zaman içerisinde şimdi bakın ne zamanda on üç Mayıs'ta mesela Sağlık Bakanı salgın kontrol altına alındı dedi. Cumhurbaşkanı zaten on bir Mart'tan bir hafta sonra on sekiz Mart'tan itibaren başladı Türkiye'nin koronavirüse karşı mücadelesinde ne kadar başarılı olduğuna.
Evet.
E, peşinden normalleşme süreci denildi. E, A V M'ler, işte sizinle konuşmuştuk o zaman, e, futbol maçları başladı. Seyircisiz oynanacak dendi ama seyircisiz oynanıyor da insanlar, futbol zaten seyirlik bir spor. Hani mahalle arasında top oynamıyoruz. Kocaman kulüpler oynuyor. Biz de bir yerlerde toplaşıyoruz, seyrediyoruz. Şampiyonluk oluyor, onu kutluyoruz falan. Böyle buradan bur- devam eden süreçte aslında önemli ölçüde e, hükümet tarafından kaldırılmış oldu önlemler. E, bunun da vatandaşa geçişi tabii bu şekilde oluyor ne yazık ki. Bu e, zinhar insanların yaptıklarını hak verdiğim anlamına gelmiyor. Tam tersine aslında iki kat daha dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü artık hükümet hiçbir şekilde onları korumuyor. Hiçbir şekilde bizi korumuyor. Bizim kendimizi iki kat daha fazla korumamız gerekiyor. Ama genel gidişat doğal olarak toplumun psikolojisini belirleyen, toplumun hareket tarzını belirleyen, tutumlarını belirleyen hükümetlerin politikaları oluyor Zeynep.
Evet, yani bir normalleşme, bir gevşeme, bir işte anormallikten kurtulma gibi bir e, e, politika aslında insanlara öyle bir algı yarattı ki sanki her şey normal artık. E, özellikle de belki o ekonomik sıkıntının e, yarattığı bir e, durumla birlikte herkes kendisini dışarı attı e, ve dükkanlar tabii açıldı.
Evet.
E, bu algı tabii ne olursa olsun maskelerin çıkarılmasına neden oldu.
Tabii yani bahsettiğiniz gibi aslında baştan beri zaten dünya örneklerine de baktığımız zaman çok değişik politikalar izlediler. Politikacıların tutumları çok önemliydi. Ee, özellikle sağcı politikacılar Trump gibi, Bolsonaro gibi reddettiler, yok saydılar. Sonra Bolsonaro'nun kendisi yakalandı hastalığa filan. İşte önceki gün değil mi Almanya'da sağcılar gösteri yaptı. Maske siz falan gösteri yaptı.
Evet.
Bunlar etkiliyor ama e, bunların yanı sıra tabii niyeti şu kadar bu kadar e, olsa da bazı hükümetler de ekonomisinin gücüne bakıyor. Hani Türkiye'de on sekiz yıldır büyük bir ekonomi mucizesi yaşandığı söyleniyor. İşte e, bizim büyük ekonomilerin içine girdiğimiz söyleniyor filan ama yani hep topu verdiğimiz kısa çalışma ödeneği altına çok cüzi bir miktar, yani bunun Amerika'da, Kanada'da, Avrupa ülkelerinde verilenden bile daha az ve insanlar çalışmak zorunda.
Evet.
Bu arada gerçekten de hani çevremizde de görüyoruz, birçok dükkan kapandı yani ya da açıldı ama hiçbir iş yapmıyor. Ne kadar dayanabilecekleri belli değil.
Yapmıyor hatta, evet.
E bunları evet Zeynel Bey, yani bunlar ya da açıyor işte mesela var kafeler, restoranlar falan bakıyorsunuz iki üç kişi oturuyor bütün gün orada, hani bir işin devam ettiğini göstermek amacıyla belli ki açıyor, onu yapmak zorunda ama yok ve ne kadar dayanacak?
Açmıyorlar bile dükkanı, değil mi? Evet.
E bütün bunlar ama bütün bunlar bizim kendi başımıza, o esnafın kendi başına çözebileceği sorunlar değil. Hükümet denilen şey bunun için var. Devlet denilen şey bunun için var. Buraları eğer ekonomi de böyle güçlüyse bunları desteklemesi gerekiyor. Neticede bunun bir ekonomik maliyeti bütün ekonomiler için var. Bütün ekonomilerde bu koronavirüsün bir maliyeti var ve bunda hükümetlerin karşılaması gerekiyor. Zaten karşılayabilen hükümetler özellikle de bilimin de ışığında daha çok da bu kuluçka süresi on dört güne kadar uzayabildiği için mesela birçok başarılı olanlara baktığımız zaman insanları evlerinde tuttular ama herhangi onlara zarar vermeyecek şekilde ekonomik olarak destekleyerek, maddi destekleyerek ve o zinciri kırdılar, daha aşağılara çektiler.
Anladım.
Tamamen yok edemiyorsunuz. O bir şey değil ama daha aşağılara çekerek yayılmasını engellediler falan.
Evet. Şimdi bu bizim de haber olarak verdiğimiz bu korona rakamların çelişkisine ve şu anda altta karşı olarak verdiğimiz rakamlar saklanıyor mu sorusuna bir cevap aramak istiyorum aslında sizinle hocam.
Türkiye'de zaten bu olmadı.
E, sonuçta e, e, yine haber verdiğimiz üzere e, Profesör Doktor Ahmet Saltık'ın e, hem Malatya, Erzurum gibi şehirlerden gelen rakamların e, bakanın salatasına limon sıktığını söyledi e, bir anlamda. Yani sonuçta oradan gelen rakamlar bize verilen günlük rakamların çok çok üstünde. E, sonuçta gizleniyor mu sizce? Ne düşünüyorsunuz?
E, şöyle hani e, gizleniyor ifadesini belki daha şey yanlış anlaşılabilir ama baştan itibaren zaten politika hani tablonun tam ortaya konulmaması üzerine oturtuldu.
Hı hı.
Yani bu anlamda söylerim tabii. E, zaten testler sınırlı yapıldı. Bakın o yapılan dün kırk bin iki yüz kırk yedi test yapılmış. Bu testlerin kime yapıldığını bile bilmiyoruz. Ama biz hekimiz ve şunu biliyoruz, kendi çevremizden biliyoruz, hastalarımızdan biliyoruz. Diyelim ki ailesinde hastası var ama test yapılmıyor. Bir süredir özellikle yapılmıyor.
Hı hı.
Çalıştığı iş yerinde hasta çıkıyor, test yapılmıyor. Yani açık söyleyeyim, bu bir hekim olarak bunu söylemek e, hiç doğru değil ama ben çevremdeki insanlara artık şunu söylüyorum. Hastaneye gidin, koronavirüslüymüş gibi tarif edin kendinizi. Zaten herkes öğrendi işte ateşim var, öksürüğüm var. Şimdi ben bir, bir hekim bunu yapmaz, normalde yapmaz. Tam tersine bunlar bizim için çok ciddi sorunlar. Ama ya yok başka yolu, test yaptıramıyor. E, şimdi bunlara baktığınız zaman zaten verilen vakalar, baştan beri söylüyoruz, sadece test pozitif olanlar, test bütün dünyada tartışılıyor. Sadece Türkiye değil, Türkiye'de de daha özel bir takım tartışmalar oldu. Onlara da Sağlık Bakanlığı bir cevap vermedi. Ama bütün dünyada tartışılıyor. Sonuçta Ahmet Hocam'ın e, az önce aktardığınız konuştuklarına, bütün cümlelerine katılıyorum. Zaten e, şöyle okumakta fayda var Zeynel Bey. Türkiye'de şu ana kadar koronavirüs nedeniyle en az beş bin yedi yüz yirmi sekiz vatandaş hayatını kaybetti. Dün en az dokuz yüz seksen yedi kişi koronavirüse yakalandı ve en az on sekiz kişi hayatını kaybetti. Bu arada işte biliyorsunuz.
Bunları en az olarak alalım diyorsunuz.
Evet, evet yani en az, çünkü zaten testler hem sınırlı hem test yeterince vermiyor. Yani diğer şeyleri e, biz ısrarla şunu söyledik. Hani korona tedavisi gören hasta sayısını açıklayın bakın. Çünkü biliyoruz hastanelerde yatan bir koro-, Sağlık Bakanlığı kendi hastanesinde yatırıyor, koronavirüs tedavisi uyguluyor ama bunları rakamlara yansıtmıyor test negatif diye. Şimdi bir de onları da kaldırdılar. Şey, biliyorsunuz yoğun bakımda yatan hasta sayısı, entübe hasta sayısı. Çünkü orada da gerçekten garip bir tablo vardı. Yani o sayılarla vaka sayılarını oranladığınız zaman dünyanın çok çok yukarısında gözüküyor. Üstelik de biz Sağlık Bakanlığı e, çok tedavi, çok iyi de tedavi ettiğini iddia ediyor. Bunun bilimsel dayanaklarını gösterebilmiş değil, yayın yapabilmiş değil, bir şey yapabilmiş değil ama bunları gösteriyor. E şimdi bir de onları kaldırdılar. Bütün bunlar birleştiği zaman gerçekten de Güneydoğu'daki arkadaşlarımızla biz de konuşuyoruz. Oralarda artık hastaneler istihap haddini aşacak hale geldi. Bir takım şeyler sosyal medyada paylaşılıyor.
Evet.
Hastane bulamadığı için hayatını kaybediyor. Yani Tablo hakikaten hiç öyle hükümetin gösterdiği gibi pembe bir tablo yok. Yani Sağlık Bakanımız için de şunu söylememiz gerekiyor. Evet, iki kimliği var. Bir hekim kimliği var. Neticede kendisi bir çocuk hekimi. E, hayatı boyunca yüzlerce, binlerce hasta gördü. Onların hayatını kaybeden çocuklara şahitlik etti. Ama bir de e, siyasetçi kimliği var. Zaten baktığınız zaman iki, iki kimliğinin birbirleriyle çeliştiğini görebiliyorsunuz. Daha çok hekim kimliğiyle bir takım uyarılar yapıyor ama öte yandan hükümetin de çok başarılı olduğunu söylüyor ve tedbirlere gelince de tedbir almıyor. Şununla da ilgili ifade etmek isterim. Ee, yanlış izlemediysem mesela bu e, şeyin e, yoğun bakım ve entübe hasta sayılarının artık açıklanmamasını da Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'na havale etti. Yani onların görüşü diye böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Hayır ama bilim kurulunun bazı üyeleri biz bilmiyoruz dediler.
Bilim böyle... Evet, evet. Doğru doğru. Onlar dedi, bir de Zeynel Bey şöyle, şimdi bakın bilimden bahsediyorsak yani bir siyasetçi çıkabilir, kendisi bir iddiada bulunabilir. Bu iddianın arkasını şu kadar doldurabilir, bu kadar doldurabilir. Siyasette gerçekten bu, bu çok e, abes bir şey değil ama bilimden bahsediyorsak bir bilim kurulu bunu söylüyorsa bunu gerekçeleriyle ortaya koyar. Çıkar der ki ben şu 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 gerekçelerle bunu yaptım. Çünkü bilimsel olan her şeyin bilimsel olabilmesi için tartışılabilir olması gerekiyor.
Evet.
O onu söyler, bir başka bilim insanı da yanlış yaptınız der, sonuçta tartışılır, bir yere varılır ya da herkes kendi görüşünü söyler. Ama şimdi bilim kurulunun görüşünü siyasetçi söyleyemez. Gerçekten öyle mi tartışıldı, o karar öyle mi alındı? Bütün bilim kurulu üyeleri buna katıldı mı? Gerekçesi neydi? Niye şimdiye kadar uluslararası standart?
Evet.
E de altı aydır uluslararası standart aklınıza gelmedi mi? E, bütün bu tabloyu hepsini topladığımız zaman, dediğim gibi ben hep böyle temkinli konuşmaktan ya dikkat ediyorum ama gerçeğin gizlendiğini ve hani bütün bunları topladığımız zaman yazık ki söylemek istiyorum.
Evet. Gerçi, gerçeği gizledik e, ya da o sayıların çok fazla olması nedeniyle size göstermek istemedik demek yerine başka yolu seçmiş oldular.
Evet.
Belki son cümle şunu isteyeyim sizden hocam. Ee, yine Ahmet Saltık Hoca'nın öngörüsü Eylül ayında belki de Ekim başlarında on dört günlük karantinaya girmesi gerekecek Türkiye'nin dedi. Ne diyorsunuz?
Ya e, Ahmet Saltık Hocam tabii çok değerli, benden de çok daha iyi bilir bir halk sağlıkçı olarak. E, yani bu, bu uyarılar önemli. E, mümkün olduğunca biz Türk Tabipleri Birliği olarak hani böyle çok kesin tarihler falan vermek istemiyoruz. Çünkü bu e, çok faktörlü bir süreç. Ona göre çok değişiyor. Yani şimdi mesela bu e, Doğu Güneydoğu'daki patlamayı açıkçası beklemiyordum.
Evet.
Ben baştan bu işi izliyorum. Mesela daha erken dönemde bekliyordum çünkü Çin'den sonra en büyük patlama İran'dan olmuştu ve Van'dan çok büyük giriş var oraya, Türkiye'ye.
Siz ama ben hatırlıyorum hocam, bu bir Haziran sonrası e, o ilk açılımda siz e, bizzat kendiniz bu ekranda söylemiştiniz Doğu ve Güneydoğu'da bir patlama ola, olabilir diye.
Tabii. Evet, evet, doğru. Ben daha öncesinden bahsediyorum. Mesela ilk vakalar çıkmaya başladığında İstanbul'un bu kadar, İstanbul'un yoğun olduğunu tahmin ediyordum ama bu kadar etmiyordum. Güneydoğu'da daha fazla olur diye tahmin ediyordum. Şimdi aradan altı ay geçtikten sonra bu kadar böyle patlayacağı falan. O yüzden daha temkinli konuşmamız gerekiyor ama hani şu iki faktörü biliyoruz.
Anladım.
Ee, Bir tanesi kış aylarında birlikte insanlar kapalı yerlerde daha fazla zaman geçiriyorlar. Bu da daha çok oralarda bulaşıyor. İkincisi, özellikle onu Türk Tabipleri Birliği özellikle uyardı. Grip mevsimi başlıyor ve ne yazık ki Türkiye'de grip aşısını paranızla bile bulamıyorsunuz. Sağlık Bakanlığı yapması. Bunları birleştirdiğimizde, okulların açılışıyla birleştirdiğimizde hayatın zaten bu doğal akışının sürmesi, normalleşmesi propagandası yoğunlaştığında evet Eylül-Ekim aylarında daha yüksek bir tehlike bizi bekliyor. Ama bu Eylül'de mi olur, Ekim'de mi olur, ne kadar yükselir o konuda hani daha temkinli konuşmak istiyorum izninizle.
Peki. Tabii haklısınız tabii abi. Ee, karşımızda da iki kimlikli bir Sağlık Bakanı var. Ee, bazen siyasetçi olarak bazen de doktor olarak konuşuluyor diye vurgulamada bulundunuz.
Doktor, doktor olarak, doktor olan, doktor olan Sağlık Bakanı'nı seviyoruz.
Doktor olan Sağlık Bakanı'nı seviyoruz.
Hep öyle devam etsin. Hep öyle devam etsin.
Tamam hocam. Bizim sizinle olan e, söyleşimizin manşeti bu olsun. Çok teşekkürler e, Osman Hocam, sağ olun. Vakit ayırdınız bize.
O, rica ederim, iyi yayınlar.
Sağ olun.